Beni kim öldürürse onun karakterine dönüşüyorum ve aynı kostüme, ama ben birinci olursam kesinlikle ve kesinlikle
Oğlum kanka tamir kitin varsa tamir etsene. Oğlum biri bana sıkıyor hala.
kendi karakter istediğim bir karakteri alıyorum.
Uçak değil kanka, topçu kamyonu var dibimde. Ne taksi oğlum, topçu kamyonu var dibimde. Yok, topçu kamyonu var B'nin dibinde.
Kostüme atlama
Bu ne oğlum, F'ye ne yapmışlar?
biliyorum, biliyorum, biliyorum. Edgar'ın altın mega kostümüne dönüşeceğiz şimdi.
Oğlum ödül karşı takımda ya.
Edgar gel. No skill Edgar. Edgay.
Kanka az önce var ya ağzına tükürdüm tankla.
Edgay. Edgay neredesin Edgay? Adam bunu öldürdü. Ben tıpatıp aynısı bu arada. Şu çok iyi. Maalesef geri döneceğim ve Edgar'dan kurtulmak istiyorum. Neden kurtulacağım? İnşallah kurtulacağım. Pardon, cebimde olmasın.
Tank şeye bir koydum F'nin tepesine, yemin ederim sana 3 kişi gitti tek tek. Tek tek. Oğlum her yer bitti.
Sonunda. Bu arada bilerek şey yapmadım. Yoksa ölmüyorum.
Abi en son almamız gereken yer A'ydı ya.
Ölmüyorum.
A ne alaka ya?
Neyse, Piper alıyoruz şimdi. Piper beni hangi kostüm? Aa, altın kostüm.
Bless your heart.
Bu arada
Come get it.
Batı niye hiç konuşmuyor?
aksesuarla yıldız gücü burada serbest.
Sen niye hiç konuşmuyorsun?
İstediğimi alabiliyorum.
Yo, hiç ses çıkmıyor.
I'm sugar and spice.
Şunu bir geçeyim.
Ölmedi lan. Süngü ölmedi adam.
Bye.
Enes, biz burası E için tur hazırladın mı?
Swamp Croc is ready to rock.
Biraz onu soruyor mu?
Oh, sweetie. Swamp Croc is ready to rock.
Ha. Geri zekalı sen mi akıllısın? Kimi sıkıyorsun kral? İşaretle G şeyle Q'yla. Ha, Q ile işaretle görelim.
Peter. Gel, illa beni öldürmek istiyorsan gel.
Swamp Croc is ready to rock.
Ya ipne nerede ya? Geliyor Batın A'ya doğru.
Arkadan.
Oğlum bu sefer de bir saniye kaldı.
Kiss my grits.
Harbi eşitiz ya. 3 yüze eşitiz. Doğru
Hayır ya. Bu arada Glow Bet'e öldüm. Yani Kaya'ya öldüm. Kaya'ya öldüğüm için bir maç daha atayım. Her kayaya öldüğümde bir maç daha atacağım.
Give me some sugar.
Sen sıkı.
Ya bu köprüyü niye yıktınız siz?
Down oynuyorsun.
Bunu kim yıktı ya?
Tamam. Down'sın. Tamam kanka, anladım. Gel. Gel yani sırf şunları almak için gel.
Valla ölen yanımda doğabilir şu an. Yukarıya doğru tırmanmaya çalışıyorum bu arada.
Benim olsaydı ya. Neyse. Kanka bu neden sürekli bana bir şey atıyor?
Kanka B'yi alıyorum gel. Yanımda doğduysan yanımda
Hani gidecek hani. Kendi kaşındı. Kendi kaşındı. Kendi kaşındı. Bu arada benim
Tam savarla öldürdüm.
Oh, too bad.
kaşımamla alakası yok. Kendisi kaşındı bu arada.
Hashtag winning.
Harbi mi? Geldim B'ye. Ya bir at için mi bu kadar şey ya?
Oh my.
Oha D'dekilere bak. Anasını kafa bomba atar. Adam geldi Metin, Metin adam geldi. Adam geldi. E'nin içine. E'nin içine. E'nin içinde adam var oğlum, öldürmediyseniz.
Kiss my grits.
Tamam. Güzel oynadım bu arada. Arkadan cellenme sesi geliyor olabilir.
Biraz tankın karşısına çıkardım ama anasını sattılar tankı.
Neyse. Aa, beni biri öldürmedi.
This ain't my first
Ben o yüzden
Bak.
rodeo.
Piper'la devam edeceğim.
Bu ne abi, bitmiyor mu sıra?
Beni biri öldürdü sandım. Neyse, Piper'la devam. Aa, Liv benden bu arada intikamını alabilir.
Var ya bir de olsa.
Bir önceki maç Liv gelmişti çünkü.
Give me some sugar.
D'yi alıyorum, D'yi alıyorum.
Liv'e sataşacağım.
Bless your heart. Goodness gracious.
Yani Yani ne mazeretim yani benimle neden şey yaptın? Arkadaşlar yani eksi yersem fazla konuşmaya gerek yok. Yani kesinlikle eksi al.
Onu satayım, uçaktaki bütün pilotu vurdum ben de.
Al. Bu arada kesinlikle bir de bak direkt eksi yiyeceğim.
Ha. Tank geliyor.
Ben bunu nasıl aldım hiç bilmiyorum. Sormayın.
Hiçbir şey yapamam ki.
Son hiç şey yapmıyorum.
Ölmezsem sahra topunu dolduruyorum.
Cordelius'u rahat aldım. Çok da rahat davranmayacağım abi. Çok da rahat davranınca vallahi
Allahu Akbar. Vurdum 23. Allahu Akbar. <laughs> Ya patlamış ama. Ya beni görmeniz lazım. Allahu Akbar.
Arkadaşlar yine ben Mortis'i öldüm.
Ya kupaya geçtim anasını satayım.
Neyse. Altın Mortis çekmem gerekiyordu galiba. Dur. Aynen altın Mortis.
İkinci oldum ha.
Hala şey yapamadım ben de. Oo Yiğit.
Vallahi ikinci oldum.
Yiğit Pro gel. Yiğit gel.
Öldürdüm. Bu ne oğlum, kim tarıyor sürekli?
Bibi'yi öldüm.
Geber ama. Dur.
Çok pis diyeceğim ama bir şey neyse.
Onu satayım arkadan. Arkadan ha düştü tamam.
Bibi, bibicik, bibicik, cik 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 gel buraya bibicik cik cik.
Sayonara!
Ya E ne mesela? E'de ne var?
I'm a cool cat.
E var. E gitti şimdi.
Hayır yani orada bir şey daha yani.
Ulan 20 fark var ya. Lan zor da değil ha.
Mr. Bat wants to play.
Kordi git, Kordi git.
Hey, show some respect.
Kill kanka.
Git bakın. Bu haritada Rico abi bana sataşıyor.
11 kill 1 puan değil.
Öleceğinden haberdar diyerek. Oh bir de priz.
Enes sen birincisin, ben ikinciyim anasını satayım. Botun da 8.
Onun neden sürekli böyle veriyor bana?
Watch it, nerd!
Ha.
You made a big mistake.
Aferin bana.
Kaç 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 kaç. Yani benim sana gelebileceğimi falan mı düşünüyorum? Ben onu anlamadım.
Nerede tank var?
Oho! 4900 mü? Kordi gel. Kordi gel. Kordi. Kordi lütfen gelme.
Hey, show some respect.
Ama seninle böyle anlaşamayız ki biz. Ulan. Aa! Yapacak bir şey yok. Kordi bir de altın Cordelius bir de. Yani ayıp ya. Ayıp yani. Kordi ile beni öldürüyor. Ayıp ya. Cordelius hiç mi oynamamışım? Yok, Cordelius oynamışım da benim gözüm
Kanka benim bildiğim puanın hiçbir vasfı yok. Sadece kill.
Ben şu an Cordelius'u neden göremiyorum?
Hadi, hadi bakayım. <laughs>
<laughs> Yani göremiyorum. Şaka gibi bir şey.
Çok iyi, çok iyi.
Aras.
Wee! Mushroom the fun guy! Wee!
Who wants an autograph?
Mushroom, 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 mushroom.
Şu an herkes ölüyor benim için.
Who wants to live? Who wants to die?
Smashed it, mate.
You sneaky person. Do it for the shrooms.
Yani videom izlenirse, ya bu arada koltuğa öldüm. Bu arada videom izlenirse şöyle bir şey söyleyeyim. Yazın aynı karaktere dönüşelim mi dönüşmeyelim mi? Onunla siz karar verirsiniz. Bu arada devam ediyoruz.
Get ready for pain.
让你知道这金箍棒的厉害。哦，有妖怪！嘿嘿，都是小意思。啊啊！你说啥？大点声！你没听过哦，齐天大圣！都是小意思。俺老孙去也！
Can't believe I have to do this. Smite mode engaged. I'll wing it. Literally. Why am I always involved? Divine intervention, anyone? Try again, or maybe don't. Cheater! Angel of the metaverse! I'm too angelic for this. Angels need breaks too, you know. Maximum aura point.
Vallahi yapacak bir şey yok artık. Hemen Shelly'mizi çekelim.
Ne yaptın oğlum? Kanka klavyede bir tuş bir şey mi koydun klavyenin üstüne? Klavyenin üstüne bir şey mi koydun tuş basıyor?
6-7 sallanan abimiz. Bu arada 6-7 yani 67 Paskalya yumurtası anlamına geliyormuş. Ne alaka bu arada bilmiyorum. Hiçbir şekilde bilmiyorum. Arkadaşlar T'nin hayatında ilk defa Shelly ile Bull aldı. Olabilirim. Almış. Yani şu eziyeti bize yaptırıyorlar. Bizde hata barı var. Bu arada Ghost atıyor işte ya. Yani Spike ne beklersiniz? Artık kaka Spike'ımıza dönüşeceğiz. Yapacak bir şey yok ha.
Tamam.
Ben bir kere şey yapmıştım. İşte söyleyemedim neyse.